Merhabalar. Dünya genelindeki toplam abone sayısı yaklaşık 205 milyona ulaşan internet televizyon ağı Netflix'in Türkiye'de yayınlanmak üzere hazırlıklarına başladığı, senaryosunu ise usta kalem Ece Yörenç'e teslim ettiği Şimdiki Aklım Olsaydı dizisi eşcinsel bir karakter barındırdığı nedeniyle geçtiğimiz Temmuz ayında iptal edilmişti. Ece Yörenç ve yapım ekibi daha sonra dizinin senaryosunu değiştirip Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan izin almayı başarsa da dizinin ve Ece Yörenç'in önüne bu kez de RTÜK engeli çıkmıştı. İkinci engel olan RTÜK kararı sonrasında ikinci kez iptal edilen dizinin yeni adıyla Netflix İspanya için çekileceği açıklandı. Netflix'in son zamanlarda izleyiciyle buluşturduğu ve büyük bir ilgiyle karşılanan diğer bir Türk yapımı olan Aşk 101 dizisi de daha yayınlanmadan önce hikayesinde eşcinsel bir karaktere yer verdiği iddiasıyla gündeme gelmişti. Bu iddialar sonrasında dizi üzerine sosyal medyadan büyük bir ambargo ve linç kampanyası başlamış, hatta yayınlanmadan iptal edilmesi gerektiğine dair yüzlerce paylaşım yapılmıştı. Fakat geçtiğimiz yılın Nisan ayında yayınlanan diziyi izleyen herkesin de gördüğü üzere bu dedikodular tamamen asılsız çıkmıştı. Bu mevzunun gündemdeki yerini koruduğu sıralarda Çağan Irmak'ın yöneteceği, Özge Özpirinçci, Birkan Sokullu, Burak Yamantürk gibi isimlerin de rol alacağı Şimdiki Aklım Olsaydı dizisinin çekimleri başlamadan hemen önce Netflix tarafından iptal edildiğini dizinin senaristi Ece Yörenç açıklamıştı. Yörenç, konuya dair altyazı fasiküle yaptığı açıklamalarda dizinin iptal edildiğine yönelik bu iddiaları doğrularken dizide yer alan bir eşcinsel karakter nedeniyle dizinin çekimlerine izin verilmediğini belirtmiş ve yine aynı haberde geçtiği üzere Yörenç ve ekibi dizinin iptal olmaması adına bu karakteri diziden çıkarmayı kabul ettiklerini Netflix'e bildirmişti. Ancak alınan bu karar yeterli olmadı ve senaryosu Ece Yörenç tarafından kaleme alınan ve Netflix için çekilmesi planlanan yerli dizi Şimdiki Aklım Olsaydı senaryosunda eşcinsel karakter barındırması nedeniyle geçtiğimiz yılın Temmuz ayında çekimlerine bir gün kala iptal edildi. Alınan iptal kararı uzun süre ülke gündeminde yer alıp Netflix'in ahlak propagandası yapıp yapmadığına dair tartışmaların nedeni olmuştu. Netflix'in alınan bu karar sonrası ülkeden çekileceğine dair birçok spekülasyon da beraberinde gelmişti. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve RTÜK tarafından onay almayı başaramayan ve Netflix Türkiye adına iptal edilen Şimdiki Aklım Olsaydı dizisi aynı formatta If Only ismiyle Netflix İspanya için çekilecek. Dizinin çekimlerine ise bu yıl içinde başlanacağı açıklanan bir diğer bilgi. Şimdiki Aklım Olsaydı dizisi senaryosundaki büyük çaplı değişikliklere rağmen çekimlerine bir gün kala iptal edilmiş. İptal kararı sonrasında dizinin senaristi Ece Yörenç, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile aralarında yaşanan olayın perde arkasında yaşananları kamuoyuna açıklamıştı.
Irma Correa ile birlikte Variety'ye verdiği röportaj sırasında şimdiki Aklım Olsaydı'nın Türkiye'de iptal edilmesine neden olan süreç ile ilgili soruya Yörenç şöyle yanıt verdi. Türkiye'nin Kültür Bakanlığı ülkeyi yansıtma şekline bağlı olarak bir diziyi iptal etme gücüne sahip. Her ne kadar bu gücü daha önce kullanmamış olsa da benim dizimde kullandı ve net bir sebep göstermedi. Ancak dizide eşcinsel bir karakter olduğu için verildiğini biliyoruz. Yörenç bir başka soru olan peki bu karar nihai miydi sorusunu ise şöyle yanıtladı. Senaryoyu değiştiremeyeceğimizi, bekledikleri şartlara uyarlayamayacağımızı umdular. Ama ben de Netflix'te orijinal senaryo üzerinde değişiklik yapmayı kabul etmedik ve sonunda diziyi iptal etmeye karar verdik. Ama şimdi gerçekten elimdeki heyecan verici ve bana enerji veren projeye odaklanmak istiyorum. Geçmişi unutmak istiyorum ifadelerini ekleyerek yanıtladı. Başarılı senarist daha sonra senaryoda büyük çaplı değişiklikler yapmış ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yaptığı tekrar başvurusunda gerekli izni almayı başarmıştı. Ancak RTÜK ve Netflix yetkilileri arasında yürütülen toplantı sonrasında Şimdiki Aklım Olsaydı dizisi bir kez daha iptal edilmişti. Şimdiki Aklım Olsaydı dizisi Türkiye adına iptal edilse de bir Türk tarafından yazılıp başka bir ülkenin Netflix'i için çekilen ilk yapım olarak tarihe geçmeyi başardı. Ece Yörenç senaryosunu kaleme aldığı Şimdiki Aklım Olsaydı dizisinin harcanmasına göz yummadı ve yetkililerle yaptığı görüşmeler sonucu diziyi If Only adıyla Netflix İspanya'da yayınlanmak üzere çekmeye karar verdi. Netflix, İspanya'da gerçekleştirdiği bir etkinlikte If Only dizisinin bir İspanya orijinal dizisi olarak hayata geçirileceğini duyururken dizinin Türkiye'li ve İspanyalı yaratıcıları Ece Yörenç ve Irma Correa, Variety dergisine yaptıkları açıklamaların devamında projeye dair ilk detayları açıkladılar. Ece Yörenç tarafından kaleme alınacak olan ancak Irma Correa tarafından İspanya ekranlarına adapte edilecek dizinin başrolünde Megan Montaner yer alacağı, dizinin yapımcılığını ise İspanya'dan Boomerang TV'nin üstleneceği açıklandı. Dizi, senaryosu bir Türk tarafından yazılıp yabancı bir Netflix orijinal yapımı olarak bir ilke imza atacak. Megan Montaner'ın başrolünde yer alacak If Only'nin çekimlerine bu yıl başlanacak. Ancak yayınlanma tarihi konusunda ise herhangi bir açıklama yapılmış değil. İsterseniz şimdi de dizinin hikayesine kısaca göz atalım. If Only dizisinin hikayesi şöyle. 30'lu yaşlardaki Emma, Nando ile olan 10 yıllık evliliği içinde kaybolmuş mutsuz bir kadındır. Şimdiki aklı olsa Nando ile asla evlenmeyeceğinden emindir. Günün birinde Nando'ya romantizm ve heyecandan yoksun bir rutin içinde hapsolduğunu ve boşanmak istediğini söyler.
Aynı gün 500 yıl içinde gerçekleşen bütün dünyanın izlediği bir ay tutulması yaşanmaktadır. Tutulmanın etkisiyle zamanda oluşan bir hata Emma'yı 10 yıl öncesine, şimdiki aklıyla 20 yaşındaki bedenine geri götürür ve Emma için müthiş bir serüven başlar. Hayat ona önündeki 10 yılda onu nelerin beklediğini bilmenin avantajı ile kim olduğunu ve ne olmak istediğini yeniden ölçüp tartması için bir şans daha vermiştir. Ülkemizde bireylerin cinsel yönelimlerine dair uygulanan örneklerine rastladığımız sansür uygulamaları Aşk 101 ve Şimdiki Aklım Olsaydı dizileriyle sınırlı değil. Yakın zamanda uluslararası platformda elde ettiği başarı sebebiyle Türkiye'ye uyarlanan Call My Agent yani Menajerimi Ara dizisinde yer alan eşcinsel karakterler için de sansür uygulanmıştı. Bunun üzerine Netflix'ten yayınlanan Fransız yapımı dizinin oyuncuları da tepkilerini göstermiş ancak Türkiye'de Star TV'de yayınlanan dizide herhangi bir değişime gidilmemişti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.